Da kapatın amına koyayım çıktığınızda. Bilelim nereden geldin de gitmeyelim o tarafa. Gelin böyle. Beni takipte kalın. Şuraların üstüne bakalım. Anahtarlar Anahtarlar neredeydi?
Yarra!
Yarra!
Kemal kapı açılıyor sağda, yemin ederim duydum. Yemin ederim duydum.
Ya beni sıkıntıya sokma, yürüyemiyorum. Orospu çocuğu.
Gel.
Aaaa! Orospu çocuğu korktu.
Ne oldu? Ne oldu?
Bottan açtı, bottan.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Bir dakika dursanıza. Bir dakika durun.
Arkadaşlar iyi bir orospu çocuğu görmediyseniz Şef Mustafa gelmiş, orada oturuyor.
Kapı açıldı. Kemal.
Aa, yerde bebek var, onu alsana. Be şeye veririz. Gacıya veririz.
Gaça verirsin amına.
Solda, solda. Solda geliyor, yemin ederim.
Burada ses burada, ses burada. Bize ge- bana gelin, bana gelin.
Kemal, Kemal, Kemal.
Ses orada, ses orada. Bana gelin siz. Siz bana gelin.
Tamam geldim.
Niye kimse yok benim yanımda? <laughs> Gel şöyle kapat.
Ben varım ya. Sen beni göremiyor musun?
Hele bir durun iki dakika temiz hava alalım.
Dur bir dakika.
Geldim.
Tamam ben bakacağım şimdi.
Ben niye bu sefer daha çok geriliyorum?
<laughs> Tamam ben de çok geri.
Ananın amı yüzünden. Yarrak gibi girdik bu oyuna çünkü orospu çocuğu seni.
<laughs> Harbiden amına koyayım.
Ki beni gör.
Tamam seri anahtar bulamazsak bitiremeyiz oyunu. Aman okuluklarım hadi.
Baba iyi dedin ha.
Kapıyı açtı.
Tamam bu yukarıda, bu yukarıda bu. Yukarıda parlıyor.
Oğlum anahtar nerede?
Beyler solda gülüyor bak, Allah çarpsın altıma edeceğim.
Heh, buraya girmedik lan. Aa, key buldum.
Anahtar.
Yatak odası, yatak odası.
Ne anahtarı o?
Tamam yatak odasına götür bizi.
Tam yukarı yukarı yukarıya yukarıya yukarıya.
Of sıkıntıya girdim.
Yukarı.
Damarlarım sertleşti. Amına koyayım. Allah'ım ya.
<laughs>
Orada mı? Orada mı?
Orada orada.
<laughs> Kaç kaç.
Kanka ne yapacağız? Aç kapıyı orospu çocuğu, aç kapıyı.
Tamam aşağı. Tamam tamam. Tamam bir şey de. Vallahi bir şey.
Kanka geldi geldi Kemal.
Dur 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 tamam.
Kanka!
Yok buraya dur.
Kanka!
Burada dur. Burada dur. Burada dur.
Kanka!
Sessiz dur. Sessiz dur. Tamam oynama bir.
Kanka!
Cyber sen neredesin?
Kanka!
Bodrum'da saklanıyor.
Tamam gelin abi.
Kapı açılıyor.
Gelin şimdi. Yavaş yavaş benle gelin.
Yeter. Her şeyi yaparım.
Kemal, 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 Kemal. Kemal at kişniyor. Yemin ederim at kişniyor.
Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın.
Bana da yakın geldi ama.
Oh oh oh, inanılmaz bir oyun.
Çok yakın.
Ananı sikeyim, Bodrum'a geldi, Bodrum'a geldi, Bodrum'a geldi.
Naru.
Bodrum'a mı geldi?
Bodrum'a mı geldik, biz Bodrum'dayız orospu çocuğu.
Tamam gel gel. Gel gel. Gel tamam gelin beni takip edin, ben biliyorum buranın yolunu.
Geldim geldim.
Bura kapalı.
Enas.
Kemal, Kemal Allah. Kemal titriyor galiba.
Kemal burada bir yerde.
Yok burada değil, gel.
Kemal. Muhsin abi sen nereden çıktın amına? Ananın amı.
Yapma yapma yapma.
Kemal çok yakın.
Aşkım yapış yapış.
Aşkım orası köpek dediğim.
Tamam gelin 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 gelin. Bir sıkıntıya sokmayın adamı amına koyayım.
Şu kapıyı açsana, şu kapıyı aç.
Kemal neredesin?
Nereden çıkacağız oğlum?
Neredesin?
Ben çıkacağımız yeri bulamıyorum, yeri bulamıyorum.
Sen neredesin? O...
Lan gel buradayım gel.
Kemal tek kaldın. Gel lan gel.
Heh. Tamam çık şuradan, yatak odasına götür oğlum. Ha, oradan git, oradan git.
Çok ses var.
Gel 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 gel. Gel bak ses burada değil.
Çok ses var, çok ses, çok.
Sesi geliyor.
Göten.
Allah'ım yardım et, yardım et.
Tersi gel ya.
Kan.
Yukarıya yukarıya Kemal yukarıya.
Gel tamam sağdan, o soldaydı.
Aha.
Tam burası yatak odası işte.
Bayağı açtık. Of ne güzel oldu ya.
Açtın işte orospu.
Yo, bura- burayı da aç, burayı da aç.
Açtım işte aynen.
Gel gel. Burayı da aç.
Neyi? Nereye? Heh, alın şunları.
Burası öyle bir zıpladık. Ben bebeği elime nasıl alacağım?
<clears throat> Baba K arayın bir yandan. K K. Şimdi buradan gel.
Oluyor amına koyayım.
He?
Bu lavuk gibi ama.
Neredesiniz oğlum? Beni niye yalnız bıraktınız? Lan neredesiniz?
<laughs> Arkandayım, arkanda arkanda.
Beni niye yalnız bıraktınız?
Yardım! Yardım! Geliyor Kapat şurayı!
<laughs>
Kapat orospu çocuğu, açma sakın.
Aa, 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 aa!
Bebek vereceğim, bebek verdim, bebek verdim, bebek verdim.
Siktir. Kanka Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Kaçalım.
Tamam verdim, bebek verdim.
Koşalım, koşalım, koşalım.
Bir şey diyeceğim. Şuradan o tarafa, o tarafa, o tarafa. Şu tarafa.
Bu tarafta der.
Çocukları çağırayım.
Bebek nasıl veriyorsunuz? Bebek nasıl veriyorsunuz?
Ee, kanka dokuz ay beklemen lazım.
Atiye, çocukları çağırayım.
Çok kötü bir şey yapacaktım da zor tuttum kendimi.
Ya ben...
Oğlum K'leri nerede bulacağız? Ananızı sikeyim. Niye girdik bu oyuna? Update yok, bir şey yok.
Arkamda bir tane ses var. O inşallah birinizin sesidir.
Kenan
Kanka yatak
Gel bakayım gel.
burayı aç, burayı.
odasıyla burayı aç. Yatak odasıyla burayı aç Kemal gel.
Nere?
Burayı aç. Tamam.
E yine K yok.
Şimdi bir de şimdi bir de gel buraya da aç.
K C P burayı da aç.
Burayı da aç. Şurayı da aç. Tam burada var mı ki götten?
Yine K yok.
Ne yarrağıma verdi o zaman bize bunu amına koyayım.
Hiçbir yerde K yok amına koyayım.
Ya Cyber sen hile açmıştın ya geçen iki sefer. Yine açsana.
Ha, sen ilaçmış diye.
Ya chat neredeydi Allah aşkına, neredeydi K'ler ya?
Ya chat neredeydi abi?
Ananı.
Söylesenize.
Oğlum ayrılmayın. Sikerim sizin belanızı.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, arkadaşlar bir bana doğru şey yapsanıza.
Mal mısınız siz?
Bir bana doğru şey yapsana.
Kemal sen tek kaldın galiba.
Ha yatak odasıdır bura.
Kemal gel buraya gel. Kemal gel buraya gel.
Kanka neredesiniz?
Neredesin gel.
Yukarı kat mı?
Gel buraya.
Hayır
Yukarı katta mı?
Aşağı kat, aşağı kat gel.
yukarıda değiliz.
Aşağı kat. Lan oğlum dur dur.
Beni alsanıza yukarıdaki az önceki yerden alsanıza beni. Beni az önceki yerden alsanıza.
Gel neredesin? Neredesin amına koyayım?
Aa, aa, orospu orospu çocuğu!
Ananı.
Çok korktum.
Gel buraya, gel buraya, gel gel buraya.
<laughs> O ağlıyordum burada orospu çocuğu.
<laughs> Gel buraya gel.
Korkudan altıma sıçtım.
Aç burayı Kemal. Amına koyayım dur.
Açtın iş.
Burası değil. Lan o lan neresiydi? Neresiydi? Mısı.
Ne bileyim amına. Burayı da burada.
Kanka sinirlendirdik orospu çocuğunu.
Yarrağı yedik.
<laughs> Nerede nerede Allah aşkına nerede?
Oğlum daha demin oradaydım amına koyayım.
Ya burada bir yerdeydi oğlum.
Ulan ne olursunuz ya.
Baba çıkalım mı?
Ha buranın karşısı mı acaba?
Yo yo burada bir yerdeydi yo.